Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı kadrosuna dahil olan yeni karakteri takdim ediyoruz. İşte sevilen oyuncu Sinan Helvacı ve Sen Çal Kapımı kadrosuna dahil oldu ve dizide Eda'nın arkadaşı hem de ki kızına babalık etmiş Burak karakterini canlandıracak. Eda onu arkadaşı gibi görse de Burak karakteri içten içe Eda'yı seviyor ve sonunda e, tutuklu bir aşka dönüşmüş durumda olacak. Hatta gitgide hastalık durumuna gelecek. Tabii ki bu da dizimizde olayların yaşanmasına neden olacak. Tüm bunların hepsini yeni sezonda Fox T V ekranlarında göreceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Yepyeni videolarla yeniden karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın.